Ben geldim.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen ha? Yani ne yapıyorsun gerçekten? Ben seni çağırdım mı?
Abimin evi değil mi? İstediğim zaman gelirim.
Allah Allah ya, biraz medeniyet Nilüfer, biraz medeniyet ya. Gerçekten. Ne, peki kim getirdi ha? Yani bu saatte neyle geldin?
Barca'yla Feridun amcayla yemek yedik.
Ne sebeple?
Anlatacağım.
Hayır, neyi, ne Allah'ım ya, neyi anlatacaksın ha? Bu saatte gecenin bir yarısı Barca'yla sen baş başa arabada mı geliyorsun?
Saçmalıyorsun şu an. Kabul et.
Allah. Bana bak, bana bak Nilüfer. Kış ayındayız, kış ayında. Kış ayı ne demek biliyorsun, gayet iyi biliyorsun. Kış ayı demek camlarda buhar demek. Camlarda buhar demek romantizm demek.
Abi! Susacak mısın?
Peki, tamam, baş başa mı geldiniz yoksa Feridun var mıydı? Ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Kış ayındayız ya, ne yapıyorsun? Aşık mı oldun sen ha? Mutlu musun? Bak anca mutlu bir insan Kasım ayında dondurma yer.
Mutluyum. Çok mutluyum. Çünkü artık senin kiracın değilim.
<laughs> Ne demek o? Ha? Ne demek? Ne demek o?
2 gün sonra boşaltıyorum dükkanını demek.
Ha, ha.
Hayrını gör. Zaten orası hiç benim hayallerime uygun bir yer değildi.
Ha öyle mi? Neydi senin hayallerin?
Daha geniş mutfak, sıcak mekan.
Ha, ve şarkı söylemek.
E tabii o da var.
<laughs> İşte biliyordum, biliyordum işte ya.
Ne bağırıyorsun?
Bana bak, bana bak. O yüzden bana son günlerde iyi davrandın değil mi? Çünkü bir şey isteyeceksin benden.
Aa, iyice paranoyak oldun.
Bana bak, benimle doğru konuş. Abinim ben senin. Sen bu matematiği ta bu yaşından beri yapıyorsun. Öyle cici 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 dolaş. Sonra ne yap? Ne yapıyorsun? Ovalıyorsun, parlatıyorsun, yapıştırıyorsun. Ovalıyorsun, parlatıyorsun, yapıştırıyorsun.
Senden bir şey isteyen var mı şu an?
Haklısın, haklısın. Ne olacak değil mi? Sonuçta dükkanın sahibiyim.
Yani.
Yani kontratım var. Yani çatır çatır alırım o paranı.
Oturmadığım yerden.
Allah o senin bileceğin iş. Kusura bakma. Keşke kontrat imzalamasaydın.
Sen ne istiyorsun biliyor musun? Senin derdin ne? Sen ben hiç büyümeyeyim istiyorsun. Dizinin dibinden ayrılmayayım, uzaklara gitmeyeyim.
Ha, uzaklara, uzaklara. Nereye gideceksin ha? Ne kadar uzağa gidebilirsin?
Sana ne? Mesela sana ne?
Ha, bak yani. Nereye? Ne kadar uzağa gideceksin? Söyle bana.
Fener'e.
Ha, Fener'e, Fener'e. Hangi Fener'e? Gürcistan sınırındaki Fener mi?
Çok komik.
Fener. Barca. Barca'nın fikriydi değil mi?
Hayır.
Ha öyle mi? Çünkü Nilüfer tek başına Fener'e yerleşmek istedi. Vay tesadüfe bak.
Evet, olamaz mı?
Bana bak. O dükkanını mühürletirim.
Yaparsın. Biliyorum, beklerim senden, yaparsın. Ben de Feridun amcaya söylerim, açtırırım dükkanı.
Feridun amca ne ya? Ne? Senin neyin oluyor Feridun amca?
Arkadaşım.
Hayır ben diyeceğimi dedim. Tamam mı? Ben diyeceğimi dedim. Benim anayasal hakkım seni korumak. Anlıyor musun?
Sen iyice kontrolden çıktın. Ben sana artık diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Vallahi ben buluyorum. Ben buluyorum.
Ne buluyorsun?
Yat zıbar Nilüfer, tamam mı? Artık bana saçma sapan şeyler söyleme Nilüfer ve benim gözümü karartma Nilüfer.
Görürsün, görürsün taşınacağım Fener'e.
Bana bak yakarım o feneri.
Görürsün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.